Trakya Kalkınma Ajansı'nın desteğiyle geliştirilen ve Edirne, Tekirdağ, Kırklareli başta olmak üzere birçok ilde deneme ekimleri yapılan yerli hibrit ayçiçeği kuraklığa karşı üstün direnciyle dikkat çekti. Uluslararası firmaların tohumlarından yetiştirilen ayçiçeği tarlalarının kuruduğu gözlemlenirken yerli tohumlar bu zorlu şartlara karşı üstün bir performans sergiledi. Tekirdağ'ın Süleymanpaşa ilçesinde tarla günü etkinliği düzenlenerek yerli ayçiçeği tarlasında hasat yapıldı. Etkinlikte konuşan Trakya Kalkınma Ajansı Genel Sekreteri Mahmut Şahin, diğer konularda nasıl kimseye bağımlı değilsek inşallah ayçiçeğindeki hikayeyi de Türkiye'de garanti etmiş bulunmaktayız dedi.
2017 yılında attığımız bu küçücük tohumlar 18, 19, 20, 21'de Allah'ın izni ve inayetiyle, yardımıyla 5-6 senede Ar-Ge'sini tamamlayarak 2021 yılında Veli Bey'in de bahsettiği gibi 2021 yılında toprakla Sayın Vekilim sadece 3 ton, sadece 3 ton üretebildik. Ama bu 3 ton bir başlangıçtı bizim için. Trakya'nın değişik yerlerinde, Edirne, Tekirdağ ve Kırklareli'nde, Çanakkale'de ufak ufak denemeler yaptık. 2022'de biraz daha çoğalttık. 2023'te işte bu sene sonunda elde ettiğimiz ürünleri Türkiye'nin 20 küsür iline yaydık. Oralarda yaklaşık 200 bin dekara ulaştırdık. Ve 2024-2025 sezonunda inşallah baktığımızda bu sayıyı çarpı 2-3 katı kadar çıkarmayı hedefliyoruz. Bu anlamda bir rüyayla, bir hayalle, bir istekle başlayan bu hikaye bugün burada sizin de olduğunuz bir ortamda onlarca, yüzlerce çiftçimiz Trakya'da, Çanakkale'de, Samsun'da, Tokat'ta, Eskişehir'de, Adana'da, Konya'da, hatta Şanlıurfa, Diyarbakır, Batman gibi illerimizde sizin ürünleriniz şu an ekiliyor ve dikiliyor. Bir dönem hani çok klasik bir laf biliyoruz. Pandemi döneminde nasıl bize aşı vermedikleri zaman kendi aşımızı yaptık, zorda kaldık. Bu anlamda dünyanın böyle bir ekonomik krize gidebileceği, gıda krizine gidebildiği bir dönem, gidebileceği bir dönemde vermedikleri zaman uluslararası şirketler vermeyebilirsiniz. Bizim kendi tohumumuz var diyebileceğiz. Bu anlamda diğer İHA'da, SİHA'da, uçakta, arabada ve diğer konularda nasıl kimseye bağımlı değilsek, Kendi kendimize yetebiliyorsak inşallah ayçiçeğinde de aynı hikayeyi Türkiye'de şu an garanti etmiş bulunuyoruz. Yabancı tohumlar vermese bile gelecek dönemlerde Trakya Tohum AŞ tüm Türkiye'nin inşallah tüm tohumlarını tüm Türkiye'de verebilecek.
Tekirdağ Tarım ve Orman İl Müdürü Oktay Öcal ise 3 yılın ortalamasında 58 bin dekarda yerli ve milli ayçiçeği ekimini ilimizde sağladık ifadelerini kullandı.
Tarım Bakanlığı olarak tarımsal arazilerin kullanımını etkinleştirilmesi projesi kapsamında yerli ve milli ayçiçek, hibrit ayçiçek tohumuna destek veriyoruz. İlk başından beri bakanlığımızın bu konuya bütçe ayırmasıyla birlikte %25 üretici katkılı, %75 bizim bakanlığımız katkılı, hibe katkılı bu projeyi başlattık ve destekledik. O günden beri de desteklerimiz devam ediyor. 2022, 2023, 2024 yılları arasında %25 hatta %10 Kalkınma Ajansımızın destekleriyle beraber %10 vatandaş katkılı, %90 hibe katkılı projeyi yaptık.
Çiftçiler de yerli ayçiçeğinden çok memnun olduklarını ifade ettiler.
Ayçiçeği tarla görüyorsunuz. Ben de yeni ektim. Diğer tarlalarıma göre bu daha iyi. Ben zaten milliyetçilikten yanayım. Milli olmasını istiyorum. Yabancılardan da hiçbir şey almayalım diye kendimiz üretelim, kendimiz yetiştirelim. Her